Şimdi bir e, anket yapıyoruz. E, Zoom anketi yapıyoruz arkadaşlar. Ücretli ve sigortalı bir işte çalışanlar üç aydan fazla, e, bir üç ay arası bir aydan az. Buyurun, Zoom anketi bu. Bakın bir Menti'ye gönderdik, bir chat'e, bir de Zoom anketine. Üç farklı etkileşim sistemi kullanıyoruz aynı dersin içinde. Tıklıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Ücretli ve sigortalı bir işte. Evet, sigorta şart. Ücretli ve sigortalı. Bir aydan az abi, çalışmıyorsan bir aydan azı işaretleyeceksin. Kardeşler tercüme ettirmeyin bana bu şıkları ya. Ücretli ve sigortasız, sigortalı bir işte çalışanlar. Bir aydan az, bir ila üç ay, üç aydan fazlası. Ücretli sigortasız. Tamam, ona çalışma denmiyor abi. Ona e, bir nevi kölelik deniyor. E, hafif kölelik deniyor. Biliyorum Oğuzhan'cığım, yapmadıklarını biliyorum. Evet. Şimdi bunun sonuçlarını görecek miyiz ekip, yoksa sonunda mı gösteriyorsunuz hepsini? Güzel. Arkadaşlar yüzde altmışınız bir aydan az çalışmış. Tam beklediğim gibi. Üç aydan fazla çalışan sadece yüzde yirmi. Ya Ahmetciğim, sana kötü bir haberim var. Sigortalı ve ücretli çalışmak da modern kölelik olabilir. Eğer asgari ücret alıyorsan modern kölelik. Yani kölelere de yemek ve yatacak yer veriyorlardı biliyorsun. Sen asgari ücretle sadece yemek ve yatacak yer sağlayabiliyorsan modern kölesin. Gönüllü kölesin. Maalesef arkadaşlar Türkiye'de asgari ücret yanılmıyorsam iki bin sekiz yüz lira, açlık sınırının altında. Yani fakirlik sınırının altında olduğu kesin. Karnını belki doyurabilirsin. Ama yani, yani Kanada'da on beş dolar mesela saat ücreti, minimum saat ücreti. Orada asgari ücret kazanan bile insanca yaşayabiliyor. Türkiye'de maalesef bu böyle değil. Ya bana sorarsan o on beş dolara çalışmak bile bir tür modern kölelik. Çünkü başka birisinin emirlerini yerine getiriyorsun. Karşılığında kendi kazancından küçük bir şey veriyor. Ama Türkiye'deki asgari ücret evet maalesef çok acı. Ama arkadaşlar oradan buraya tekrar ana konuya dönelim. Ee, ücretli ve sigortalı işte çalışan sayısı çok az. Ee, peki ne yapalım sorusunun cevabı çok basit. Bilinçli olacaksın kardeşim. Yapacaksın o köleliği. Yapmamanın yolu yok. Ama ne olduğunun farkında ol.
Ve bakın yapmamışsınız. Yapın. O köleliği yapacaksın. O ücretsiz stajı yapacaksın. Ya da o sigortasız çalışmayı kabul edeceksin. Yoksa bir sonraki adımı atamazsın. Ama bunun bilincinde ol ve sen karar verici olduğun zaman başkalarına bunu yapma. Ne yapacağım diye soruyorsun da çok basit abi. Gör, hatayı tekrarlama. Sigortasız işçi çalıştırmak yasak tabii ki. Ama çatır çatır çalıştırıyorlar. Oğlum kaçak işçi çalıştırıyor adam. Suriyeli çalıştırıyor, göçmen çalıştırıyor, mülteci çalıştırıyor ya. Neden bahsediyorsun?